Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Bilecikler, Allah Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki Elif, Lam, Mim. Allah birdir, ondan başka ilah yoktur. O hep diridir, kudretiyle varlık alemini tutup duran, gözetip koruyan O'dur. Kendinden önceki kitapları doğrulayan kitabı hak ile sana indirdi. Bundan önce de insanlara doğru yolu göstermek üzere Tevrat'ı ve İncil'i indirmiştir. Doğruyu eğriden, hakkı batıldan ayıran Kuran ya da Zebur'da da O indirdi. Allah'ın ayetlerini inkar edenlere herhalde şiddetli azaplar vardır. Ve Allah çok güçlüdür. Zalimlerden öç almaya intikam sahibidir. Şüphesiz ki yerde ve gökte hiçbir şey Allah'a gizli kalmaz. Ana rahminde sizi dilediği hikmet ve kanunla şekillendirendir O'dur. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Ancak O vardır. O çok güçlüdür, çok üstündür, yüce ve hikmet sahibidir. O ki kitabı sana indirdi. Ondan bir kısmı muhkem manası, açık yorumu götürmez, şüpheye yer vermez. Açıklıkta ayetlerdir ki bunlar kitabın anasıdır. Diğer kısmı ise müteşabbih manası kapalı yorum isteyen ayetlerdir. Kalplerinde eğrilik bulunanlar fitneye çıkarmak, kendi çıkarına uygun yorumda bulunmak için kitabı müteşabbih olanına uyarlar. Halbuki onun yorumu ancak Allah bilir. İlimden derinleşenler ise ona inandık, hepsi de Rabbimizin katında indirilmedir derler. Bu hakikatleri ancak akıl sahipleri düşünebilir. Rabbimiz bizi doğru yola eriştirdikten sonra kalplerimizi meylettirip saptırma. Kendi katından bize bir rahmet bağışla. Şüphesiz ki sen, evet sen çok bağışta bulunansın. Rabbimiz şüphesiz ki meydana gelmesinde hiç şüphe olmayan kıyamet gününde insanları toplayan sensin. Doğrusu Allah vaadinden caymaz. Şüphesiz ki o küfredenler, hakkı inkar edip sapıkta kalanların ne malları ne de çocukları onları Allah yanında hiçbir şeyle müstahni kılıp onun vereceği cezadan kurtarmayacaktır. İşte onlar ateşin yakıtıdırlar. Evet, bunların gidişi ve tutumu Firavun aile ve yoldaşlarının ve onlardan öncekilerin tutumuna benzer ki ayetlerimizi yalanladılar da bu yüzden Allah onların günahlarıyla yakalayıp cezalandırdı. Allah'ın cezası pek şiddetlidir. O, o küfredenlere de ki Yenilgiye uğrayacaksınız. Yenilgiye uğrayacaksınız ve toplanıp cehenneme sürüleceksiniz. Orası ne kötü yataktır. Bedir Savaşı'nda karşılaşan iki topluluk hakkında sizin için herhalde açık belge ve bir ibret tablosu vardır. Biri Allah yolunda savaşıyor, diğeri küfür içinde bulunuyordu. Allah yolunda savaşanları kendilerine oranla gözleriyle iki kat görüyorlardı. Veya Allah yolunda savaşanlar karşı tarafı kendilerine nispetle iki misli görüyorlardı. Allah dilediğini yardımıyla destekler. Şüphesiz ki bunda görülebilenler için bir ibret ve öğüt vardır. İnsanlara, İnsanlara kadınlardan, oğullardan, kantar kantar altın ve gümüşten, salma atlar ve develer ile ekinlerden, gönül çekici şehvete seslenici bazı şeyler süslenmiştir. Bunlar dünya hayatının yararlanacak geçici şeyleridir. Asıl varılacak güzel yer Allah'ın katındadır. De ki, de ki size bunlardan daha hayırlısını haber vereyim mi? Allah'a karşı gelmekten sakınıp fenalıklara dalmaktan korkanlar için Rabları yanında içinde devamlı kalacakları, altlarında ırmaklar akan cennetler, tertemiz eşler ve Allah'tan bir hoşnutluk, rıza makamı vardır. Allah kullarını görüp bilendir. Ey Rabbimiz, şüphesiz ki biz iman ettik. Artık günahlarımızı bağışla ve bizi cehennem ateşinin azabından koru diyenleri, sabredenler, doğru olanlar, itaat edip baş eğenler, boyun bükenler, mallarını Allah yolunda harcayanlar ve seher vakitinde istiğfar edenlerdir. Allah kendinden başka ilah olmadığına şehadet bulundu.
Hey!
Varlığını ve birliğinin delil ve belge, belgelerini varlık aleminde sergiledi. Melekler de şahitte bulundu. İlim sahipleri de adalet ölçülerini ayakta tutarak onun varlığına, birliğine şahitlik ettiler.
Ne?
Ondan başka ilah yok. O çok güçlüdür, hep üstündür ve her şeyi yerine koyup belli bir amaca yöneltendir. Allah katında din ancak İslam'dır.
Bitti!
Kitap verilen Yahudi ve Hristiyanlar kendilerine ilim geldikten sonra sırf aralarındaki ihtiras yüzünden ayrılığa düşüp farklı görüş ve inançlar ortaya koydular. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse Allah hesabı çarçabuk görendir. O halde seninle tartışmaya kalkışanlara ben buna bu, bana uyanlarla birlikte yüzümü Allah'a çevirip kendimi ona teslim ettim de ve kendilerine kitap verilenle ümmü kitap verilmeyen müşriklere de ki siz de Allah'a teslim oldunuz mu? Eğer İslam'a girerlerse doğru yolu bulmuş olurlar. Yüz çevirirlerse sana düşen sadece tebliğdir. Allah kullarını görüp Bilendir. Doğrusu Allah'ın ayetlerini inkar edenleri, haksız yere peygamberi öldürenleri ve insanlarda adalet ve hakkaniyet uygun iş yapmayı emredenlerin canına kıyanları çok acıklı bir azap ile müjdele. Onların yaptıkları dünyada ahirette de boşa çıkmıştır ve onların hiçbir yardımcıları yoktur. Ali Ali İmran Suresi ayet bir ve yirmi iki. Allah buyurdu, ben değil. Estağfurullah.